Anneniz ve kardeşinizin yanı sıra amcanız da ceza aldı. Size göre gerçek suçlu kim?
Ya şöyle bir şey var. Şimdi gerçek suçlu bu dosyadaki tek somut delil gerçekten rahmetlinin bu adamın arabasında olduğu. Bunu kimse hiçbir şekilde inkar edemez. Ama şöyle sorular mesela çok alırım. Ailenden neden şüphelenmiyorsun diye. Mesela neden ailenden şüphelenmiyorsun? Dosyaya baktığımız zaman aslında gerçek hukukçularına baktığı zaman ailemin aleyhine herhangi bir delil yok. Bu gerçekten yok. Bunu söylediğim zaman çok tepki alıyorum mesela. Neden yok? Ya ben de şunu söylüyorum. 29 dakikada olmuş bir olay ve bunu matematik yaptığınız zaman bile gerçekten orada 8 yaşında bir kızı yürütüp mahkemenin senaryosuna göre yaptığın zaman bile uymuyor. Ama mesela eski bir emniyet müdürünün bir lafı vardı. Bunu söylüyordu. Gömen adam öldüren adamdır. Hiçbir zaman bir cinayette kendine ortak aramazsın. Edebildiğin kadar az ortak ararsın. Eğer biz bu kadar kötü bir aile olmuş olsaydık, gerçekten planlı bir şekilde yapmış olsaydık, bunda komşuya bir ihtiyaç olmazdı, kendi aramızda yapardık. Ama bizim öyle bir niyetimiz olmadığı için ve kendi kızımıza kıyacak kadar cani olmadığımız için bu olayla ilgili hiçbir ilgimiz yok.
Mahkemenin hatalı bir karar verdiğini düşünüyor musunuz?
Mahkemenin tabii ki de bunu %100 düşünüyorum. Sebebi ise maalesef günümüzde bu tür olayların aslında kamuoyunun vicdanı çok şey böyle, çok vicdanlı insanlar var. Ya 8 yaşındaki bir kız olunca insanlar gerçekten çok duygusal oluyor ve kendini tutamıyorlar. İnsanların da tabii Türkiye'nin her köşesinde takip eden insanlar var. Köye kadar gelemeyen insanlar maalesef medya üzerinde takip ediyordu. Medya üzerinde takip ettiğimiz zaman gerçekten ortada aslında dosyada hiç olmayan kirli bilgiler var. Yani bu kirli bilgileri kamuoyu duyunca gerçekten Türkiye o zaman baya bir ayaklama da olmuştu. İnsanlar hatta bu köyün yıkılmasını bile yürüyüşler yapıldı, bu köyün yıkılmasını istiyordu aslında. Yani mahkememin tamamen kamuoyundan etkilendiğini düşünüyorum. Yani bu dosyada da çok açık yani.
Şöyle bir ifadeniz var, belirtmek isterim. Nevzat Bahtiyar hakkında çok soğukkanlıdır, işleyebilir ifadesini kullandınız, yanlış söylemiyorsam.
Doğrudur.
Bu kanaate nasıl vardınız? Nevzat Bahtiyar'ın geçmişte karıştığı olaylarla ilgili bilginiz var mı ya da böyle bir bilgi bulunuyor mu?
Şimdi onun çok soğukkanlı olmasının dedikleri yer şurası. Aslında rahmetli kız kardeşimi oraya gömdükten sonra kendi baldızına gidip hatta iki bardak çay içmiş. Aslında bu biraz millet bir bardak, iki bardak büyük bardakta çay içmiş. Peynirini almış evine gitmiş. Hiçbir şey olmamış gibi. Bu gerçekten soğukkanlılık değil mi?
Kan dondurucu.
Hani hiçbir şey olmamış gibi. Bir de ardından namaz kılmaya gitmiş ve aramalara katıldı. Yani bunun daha ne kadar bir soğukkanlılığı olabilir ki?
Nevzat Bahtiyar'ın psikolojik sorunları var mı?
Yani nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Evet, aynı köyde yaşıyordu. Belki insanlar şunu diyecek, nasıl tanımıyorsun? Ben çok köyde kalan biri değilim. Ben aslında iş makinesi operatörüyüm ve genellikle işim gurbette oluyor.
Hı hı.
Yani kendisiyle pek aram olmadığını az çok herkes biliyor. Pek konuştuğum bir insan değil.
Eğer gerçekten Nevzat Bahtiyar öldürdüyse neden öldürmüş olabilir?
Yani bu konulara aslında değindiği zaman gerçekten ortada bir PSA konusu var ve bu konu geçtiği zaman inan edin bu konuyu her konuştuğum gün günlerce uyuyamıyorum. Ve çok kötü ağlamalar da yaşıyorum, üzülüyorum.
Hı hı.
Bunun bir başka bir şey olacağını düşünüyorum. Yani eğer herhangi bir şeyse belki de amacı daha kötüydü. Bunu söylemeye gerçekten aslında dilim varmıyor. Yani eğer mahkeme ve soruşturma yönetenler dört dörtlük bir soruşturma yapmış olsaydı inan edin bugün sizlerle bunları konuşmayacaktım. Ama maalesef çok büyük eksiklikler var.
Bu eksiklikler size göre neler?
Mesela en büyük eksikliklerden bahsedersek bunu direktmen olayı günlerinden başlayabiliriz. Şimdi bizim orada askeri bir üst bölge var. Burası tamamen devletin altında havaalanı koruma amacıyla yapılan bir üst bölge. Burada 3 tane kamera var aslında. Bir tanesi Şahingöz ve bunun kayıt gibi bir özelliğini olmadığını söylediler. Ardından aslında en gerekli kamerayı almamışlar. Bu en gerekli kamera hangi derseniz bu 360 derece dönen bir mobese kamerası ve netliği ne kadar uzak olursa olsun yani belli bir şekilde çok net bir şekilde insan yüzünü tespit edebiliyorsun. Şunu dediler, bu kamera köyü görmediği için işimize yaramaz. Evet, bu kamera aslında köyü görmüyor ama bu kameranın daha güzel bir tarafı var. Bu kameranın köye bütün giriş çıkışlarını görebiliyor. Yani o kamerayla köyün giriş çıkışlarını ve derenin orayı tespit edebilecek bir kamera. Şimdi eğer gerçekten gerçek bir soruşturma yapılmış olsaydı aslında ilk gün sadece o kameraya baktıkları zaman 3'ü 15'ten zaten ilk ihbarlardan biri amcamın yaptığını biliyorum benden sonra 3-3.5 diyor zaten orada direktmen. 3-3.5 yani 3'ü 11'de kamera takıldığını göre okul kamerasına eğer o dönen kamerada gerçekten alıp zahmet edip baksaydılar 3'ü 30'a yakın zaten orada kırmızı bir arabanın derenin yanına 40 dakika gittiğini fark edecektiler ve bu çok şüpheli bir hareket. Yani en son görüktüğü yerden bir 20-25 dakika sonra bir araba köyden çıkıyor ve derenin yanına gidiyor. Çok basit bir şekilde aslında çözülebilirdi. İşte bu tür eksikler yüzünden bu soruşturma bu hale geldi. Şimdi soruşturma bu hale geldiği zaman tabii o zaman da kamuoyunda çok kirli bilgiler dönmeye başladı. Bu jandarmanın ve kolun eksikliğini maalesef kimse, herkes görmezden geldi aslında. Bu birazcık yalan haberlerden dolayı.
Dosyadaki çelişkilerle ilgili ne söylemek istersiniz? HTS ve BAS kayıtları ile ilgili özellikle.
Şimdi HTS bas kayıtlarında ben şöyle çok zahmetli bir şey değil. Kendi telefonumda Google'da bile yazdığım zaman bu işin aslında biraz bilir kişileri var. Aslında bu dosyanın en büyük sıkıntısı bu. Uzmanlık alanı olmayan kişiler sanki uzmanlık alanıymış gibi hareket etmeleri. Mesela şöyle tabir edersem kimisi savcı oldu, kimisi hakim oldu, kimisi profesör oldu, kimisi hani her şey oldular. Şimdi biz de buna karşılık gerçekten gerçek bir bilirkişi, tarafsız bir bilirkişi bulduk aslında.
Buna kendisine sorduğum zaman bu HTS baz kayıtları nedir? Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Yani bunu kendisi zaten her yerde söylüyor ama maalesef şu an kimse çok çabuk onu kanallarına almamaya kanallar. Birkaç kanal hariç. Şimdi Tuncay Beşikçi'nin raporuna gelmeden önce dosyada şöyle biz de kendimiz de baktık, okuyalım dedik. Bu baz kayıtları nedir? Bu nasıl yapabiliyor? Yani düşünsenize 15-16 gün geçiyor, sen geriye getirip insanların nokta atışı yerini söylüyorsun. Eğer gerçekten Türkiye'de böyle bir teknoloji olmuş olsaydı hiçbir cinayet çözülmeme gibi bir sorun olmazdı. Bütün cinayetler çözülürdü. Şimdi ilk raporunda bu gelen HTS baz kayıtlarında ilk raporunda yazan bilirkişi aslında bir polis memuru. Ya dedi ilk raporda benim raporumda herhangi bir hata payı yoktur. Yani benim raporum nokta atışı atıyor. Şimdi biz de bugün bazı çürütecek en güzel şeylerden biri güvenlik kameralarıdır. Kamera gerçek bir somut delildir. Şimdi ilk raporda şunu diyor. Diyor ki rahmetli oraya bıraktıktan sonra kendi köyüne gittiğini söylüyor. Ama güvenlik kamerana baktığı zaman aslında tam aksine başka bir köye baldızın evine çay içmeye gidiyor. Şimdi 1 kilometre hata payı olan bir yerde nasıl nokta atışı atabiliyorlar? Ve bunu güvenlik kameraları tespit ediyoruz. Vesaire. En sonunda biz dedik ya madem siz diyorsunuz ki baz bizim adımımızdır. Biz adım adım buluyoruz. O zaman baz da telefondur. Bir bakalım telefonlara bir bakalım. O gün telefonlar ne durumda, hareketleri nasıl diye. Ya buna karşılık bir bilirkişi rapor yazdı. Biliyorsunuz Tuncay Beşikçi çok aslında önemli bir insan. İnsanlar şu anki bazı insanlar bilmediği için kendisini pasifleştiriyor ama Google'a biraz geçmiş yazdığı zaman adam çok güzel şekilde ismi çıkan bir insan. Bu yaptığımız çalışmada bu polis memurunun yaptığı raporu şöyle açıp aslında çok özel bir programla yaptığı dediği baz çalışmasını 1 milyondan fazla insan indirmiş. Yani siz de şu an isteseniz kendi başınıza baz yapabilirsiniz. Kendi telefonunuza bu kadar özel bir şey olduğunu söylediler. Ve ardından biz telefonların imaj kaydını çıkarmasını istedi. Kendisi aslında bunu istedi. Ben o gün dedi madem dedi siz baz adım diyorsunuz, ben de size telefondaki o gün o insanların cinayet saatlerinde telefonların ne hareketli olduğunu size göstermek için. Şimdi bu üç kişi annem, kardeşim, amcam. Bunları çıkardığı zaman dedi ki ben tarafsız bir kişiyim. Ben karşı tarafını da çıkarırım. Yani şu anki ismini aslında pek de anmak istemiyorum. Komşu. Çıkardığımız telefon imaj kayıtlarında aslında en çok ilgi çeken imaj kaydı amcamın oldu. Çünkü şu ana kadar Türkiye'de baş katil olarak gösteriliyor kendisi ama telefon imaj kayıtlarına baktığımız zaman gerçekten olay saatlerinde kendisi altın fiyatlarına bakmış. Google'e girip altın fiyatlarına bakmış. Ardından bir fatura ödemiş. Bunu tabii otomatik fatura dediler ama bunun da belgesi çıktı. Ardından Instagram'a giriyor. WhatsApp'a giriyor. Hesap makinesine giriyor. Ve büyük ihtimal o zaman zaten altın alacaktı. Ve Çınar Gündem diye haber izliyor. Ve ardından telefonu şarja takıyor. Şimdi mesela en büyük Göz çekecek şey aslında şurası. Telefonu şarja taktığını söylüyor ama bazı ise telefonla ahıra eve gittiğini söylüyor. Aslında en büyük ilgi çeken noktalardan bir şey burasıydı. Vesaire. Ondan sonra Enes'in telefonu da gerçekten Enes uyuduğunu söylüyordu zaten. Telefonu arkadaşı aradığını, uyandığını falan da söylüyordu zaten. Ve annemin telefonu da mesela çok ilgi çekiyordu. Aslında o raporu da sizlerle paylaşabilirim. Şu an pek hatırlamıyorum. Telefonumda olabilir. Şimdi mahkeme şunu söylüyordu. Çocukları yönlendirme gibi bir şey söyledi aslında. Şimdi Eren'in ifadesinde en küçük kardeşim de annem ve kardeşimin aslında odada uyuduğunu, ben onunla annemin telefonunda PUBG oynadığımı söylüyordu. Tuncay Bey'in raporuna baktığımız zaman da gerçekten o gün telefon PUBG gibi bir oyuna girmiş. Yani bu aslında çok önemli bir rapor ve insanlar hala da bunu pasifleştiriyor. Dedi ki bir karşı tarafın şeyine bakalım, bir onun imaj kaydı. Telefon ölü gibi. Cinayet saatlerinde hiçbir şekilde telefonla oynamamış. Telefon ölü gibi. Şimdi burada sence en ilgi çekecek kişi kim? Hiçbir şekilde telefona dokunmayan adam, telefonun imaj kayıtlarında hiçbir hareketlilik yok ve bu cinayet saatinde. Çünkü biliyorsun 3'ü 11 ile 3'ü 30 arasında bir cinayet işlendi. Hepimiz biliyoruz az çok güvenlik kameralarından. 29 dakikada olan bir olay. 29 dakika boyunca bu adamın telefonu donuk. Hiçbir şey kullanmıyor. Hiçbir uygulamaya girmiyor, hiçbir arama yapmıyor. Ama aileme döndüğüm zaman altın fiyatları, PUBG, arkadaşı aradığını ve Enes'in Instagram'da baya bir Reels video izlediğini görüyoruz. Ben de şunu söylüyorum. Bir abi, bir anne, bir amca. Telefonlar bu kadar işlek şekilde kimi altına bakıyor, kimi fatura ödüyor, kimi Instagram'da haber izliyor, kimi uydunun üstünde kardeşimin PUBG oynadığı, Enes'in Real istediğini. Sizce canından daha çok sevdikleri kızını öldürdükten sonra bu kadar rahat gezmeleri normal mi? Değil. Sanki gerçekten haberleri yokmuş gibi. Ama karşı tarafa baktığımız zaman hiçbir şekilde bir hareketlik yok. Telefon ölü gibi. Sanki elinde bir şey var. Sanki bir şeyle uğraşıyor gibi. Ama maalesef bunu şu an Türkiye'de kimse söyleyemiyor.